Eskiden dutluktu sözü var ya, tam buraya uygundu. Çünkü burada hakikaten dut ağaçları vardı. Palmiye ormanı vardı. Sonra şey oldu burası, düğün salonu. Ve ihtiyaç varmış ki bayağı talep gördü. Sivrisinek çok fazla vardı. Dedik acaba sivrisinek problem olur mu? Olmamış demek ki. Günden güne güzelleşiyor burası. Önceden bir topraktı. Şimdi çok güzel yapmışlar. Tabii daha da iyileştirilebilir ama şu peyzaj çok güzel. Çiçekler açmış. Burada doğal çitler. Harika. Çok güzel. Böyle rüzgar olunca sivrisinek de olmuyor. O zamanı tutturmak lazım. Çok güzel görünüyor. Arkası orman. Ahşap beyaz sandalyeler. İlla havuz başı olmak zorunda değil. İlla göl kenarı olmak zorunda değil. Özellikle sonbaharda çok güzel oluyor. İlkbaharda. Yalnız şu bitkiye bayıldım. Kar topu muydu acaba bu? Şöyle çok güzel. İnanılmaz bir kompozisyon. Doğanın cömertliği, zenginliği ruhumuzu iyileştiriyor. Bize ev sahipliği yapıyor. Nakışla işlenmiş gibi çiçeklerini bize ikram ediyor Allah'ım. Çok güzel. Dağ manzaralı. Sırtımızı dağa yaslayalım. Torunlar için sünnet düğünleri, mezuniyet partileri bence çok güzel olur. Bisiklet yolu da çok güzel. Aslında tüm ana yolda böyle olması lazım. Çünkü taşıtlar çok hızlı gidiyor. Bisikletliler güvenli olmalı. Balkonda kahvaltı yapacağız. Ve ilk hasat. Balkon bahçeden. Böyle biçtikçe güzelleşiyor bu sebzeler. Kökünden yolmak gerekmiyor. Naneden de koparalım. Tabii naneler çok aromatik değil. Toprakta yetişen nanelere göre daha hafif bir aroması var. Bir tanesi düştü. Ne yapalım? O da toprağa gübre olsun. Bu sarı yapraklar da güneşten etkilenenler.
Kişnişler de büyüyor. Onlarla güzel bir salata yapacağım. Yemek tarifleri kitabına baktım. Kişniş vardı. Taze kişniş almaktansa dedim tam zamanı. Saksıda kişniş baharatımı kendim yetiştireyim. Böyle. Şu berekete bak. Hemen de doldu. Maşallah. Zahmetsiz. Evde kalan çay posalarını döktüm. Nohut ıslatma suyunu döktüm. Böyle kendiliğinden yetişti. Nohut çok seviyorum. Nohutun bir sürü yemeği yapılıyor. Bir sürü reçetesi var. En sevileni sanırım falafel ve yemeği, düğün yemeğidir, mevlüt yemeğidir, cenaze yemeğidir, mutluluk yemeğidir. Doyurucu, besleyici, daha ne olsun. Şimdi böyle çok güzel paketlerde satışa sunulmaya başlandı. Ben çoğunlukla açık nohut alıyorum. Çünkü yaşadığım yerde nohut yetiştiriliyor. Ayrıca sürüngenler için de bir kaçırıcıymış. Özellikle yılanlar sevmiyormuş yaprakları tuzlu olduğu için. Nohut ekilen yerlerde sürüngenler daha az oluyormuş. Haberiniz olsun. Yani kesinliği kanıtlanmış bir bilgi değil okuduklarım kadarıyla. Belki doğrudur. Şimdi ben böyle açık almayı tercih ediyorum. Tabii bu açık alınca bazı riskler olabiliyor. Mesela bazı türler geç pişiyor ya da bayat ürünle yeni hasat ürünle yıllanmış ürünü karıştırabiliyorlar. Standartizasyon için bu şekilde endüstriyel paket yapılmış ürünler daha iyi. Ben bütün riskleri göze alıyorum. Diyorum hani eskilerin tabiriyle kör boğaz. Sonuçta bir şekilde karın doyurmak mesele. İş yeri değil. Sonuçta kendimiz için alıyoruz. Çok şükür bugüne kadar da hep iyi ürünlere denk geldim. Markete gittim, dedim ki ben naylon poşet istemiyorum. Şu torbamı doldurur musunuz? Kızcağız dehşete kapıldı. Yani ne var bunda bu kadar şaşıracak? Ben anlamıyorum. Ben dedi burada çalışıyorum. İlk defa böyle bir şey görüyorum. Ben de anlamıyorum. Yani benim çocukluğum hep bu şekildeydi. Torbaları alırdık. Pazara giderdik ama sonra ne oldu? Bu poşetler çıktı. Annelerin kolayına geldi. Ve şu andaki nesil, yani bir 19-20 yaşında olan çocuklar bez torbayı bilmiyor. Pazar çantasını bilmiyor. Yazık yani. Ben gerçekten bu gençlik için üzülüyorum. Çünkü bizim neslimiz Giysileri yamamış, çorapların örgüsüne desenler katmış, üretmiş. Ama şu an diyoruz ki al, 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 al. Doğa umurumuzda değil. Bir de çöp ithalatı başladı. Yazık, günah yani. Ondan sonra diyoruz ki 3 kuruş fazla olsun, organik olsun. Köyden alalım. İyi de köylü bu bilince sahip mi? Organik ürün üretiyor mu köylü? Bunları söyleyeceğiz. Konuşacağız ki sadece bez çanta kullanmak değil olay. Üretmek, ambalajı seçmek, ambalajın muhteviyatını öğrenmek, hangi kimyasallarla yapılıyor, ülkemiz niçin başka ülkelerin çöpünü alıyor? İşte bunları sorgulamak lazım ki hayatın içinde bir ırganım kazanalım. Birazını dikeceğim. Bakalım yetiştirebilirsem. Çoğu şey yetişiyor. Mesela marketten aldığım baharatlı kişnişler şu anda yapraklarını çıkartmaya başladı. Bir keresinde de çörek otu ekmiştim. O da yeşermişti. Ama bazen olmuyor. Ama ben bunların yeşereceğini düşünüyorum. Çünkü yerel marketten aldım. O yüzden çocuklarımıza öğretelim, örnek alalım. 50'li yaşlardaki anneler özellikle, yüreğinden anne olanlar, illa doğurmak şart değil. Yüreğimiz zaten annemizdir, anneliktir. Yüreğiyle anne olanlar çocuklarımıza öğretsinler doğayı korumayı, üretmeyi. Bu bir torba dolusu nohut, beyaz nohut 172 liraymış. Gayet de uygun bence. Ve şimdi akşam yemeğini hazırlayacağım. Normalde pazıları haşlarım ama bu pazılar çok taze. O yüzden sadece böyle sıcak suyla ıslatacağım ve sonra soğuk sudan geçireceğim.
Anlatmaya gerek yok. Tamam. Şöyle koyalım.
Tencerenin dibinde kalan pazı vardı. Birazcık da döner ve dün sarma yaparken kavurduğum pancar sapı. İçine bir tane de havuç rendeledim. Yoğurtla birlikte öğle öğünü olacak ıspanaklı poğaça. Pamuklar güneşte kabardı. Tirtikledim, sıra geldi kılıflarına zikzak çekmekte. Bu astarlar içte kaldığı için genellikle böyle ağız kısmı iplikleniyor. Ama imkan varsa böyle zikzak çekmek daha güzel. Hem dikerken kolaylık oluyor hem de çamaşır makinesinin içinde gereksiz bir ip yığını olmuyor. Tabii çok fazla kullanıldığı için renginde sararmalar olabiliyor. Böyle ipler kalabiliyor. Biraz kesiyorum. Sonrasında da zikzak yapıyorum. Çok güzel. Herkesin evinde bir makine olması lazım. Tamir, tadilat en az dikiş dikmek kadar önemli bence.
Yoğurt, süt gibi bir sıvı, sirke, yumurta sarısı ve bir tane yumurta beyazı. Diğer yumurta beyazı poğaçanın üstüne. Sıvı yağ.
Hadi kalk ayağa ve dans et. Bak bak.
Ne kadar manalı.
Life is ama o dönem için çok önemli.
Sokum ne demek? Hı? Sokum ne demek? Ne istiyorsun? Veremem şimdi. İçerik üretiyorum. Tadı nasıl? O patlıcan balığı. Komşumuz el cihazlarıyla yapmış. Sırf biz seviyoruz diye. Ispanaklı poğaçalarım ama kızarmadı, yeşil olmadı. Çok etkileyici bir yayıncılık yapıyorum. Ispanaklı poğaçalarım yeşil olmadı. Niye diye düşünüyorum. Çünkü tarifte aşırı yeşildi. Daha önce kek yaptım. O da yeşil oldu. Kepekli un kullanmıştım. Sanırım onun için. Tadı nasıl bir baksana. Ben çok beğendim. Kepekli un olduğu için bence böyle ekmek gibi de yenebilir. Ama o etkileyici renk olmadı. Kekte olmuştu. Ama poğaçalarımda olmadı.
İşte böyle azıcık ama bize yetiyor. Ben zaten baban geldiğinde yemek yemiş oluyorum. Çünkü baban yemeği çok geçiyor. Namaz kılıyor, ediyor. Köpeklere yemek veriyor. Yemek saati geçiyor. Bu yetiyor bize. Biraz sonra biraz kajun koyacağım. Baharat. Biraz karabiber koyacağım. Biraz da toz biber. Çünkü kaynarken koyarsam aroması uçuyor. En son kapağını kapatacağım zaman koyacağım. Böyle ekmek banmalık bir yemek. Kuşlar geliyorlar. Burada ekmek kırıntılarını topluyorlar. Çünkü masa örtüsünü balkondan aşağıya silkeliyorum. Eskiden sofra bezi derdik. Çünkü yemekleri yerde yerdik. Şimdi masa daha kolay oluyor tabii ki. O tepsiyi götür, yıka, işte kurut yapmaktansa masayı toparlamak daha pratik. O yüzden sofra bezinden masa örtüsüne geçtik. O ufacık kırıntılara kuşlar o kadar mutlu oluyorlar, o kadar çok seviniyorlar ki kızım da onları izlemeyi çok seviyor. Şimdi şöyle bir şey istiyorum. Bir kuş banyosu istiyorum. Bu kuş banyoları genellikle böyle köşkvari, villavari evlerde yapılıyor ama son dönemde yapılan villalar gibi değil. Son dönemde yan yana bitişik bitişik dubleksler yapıyorlar. Kapısına da bir villa yazıyorlar. Öyle değil. Baya baya. Hani tarihteki villalarda seramikten havuzlar yapılıyor kuşlar için. Kuşlar orada geliyor, raks ediyorlar. Suyla oynuyorlar, banyo yapıyorlar, su içiyorlar. İşte etrafta böcektir, börtüdür avlıyorlar ve harika bir şenlik çıkıyor, harmoni çıkıyor ortaya. İşte böyle bir şey istiyorum aslında. Böyle seramik olsun, ayaklı olsun, böyle hafif fıskiye var olsun. Ama taşınırken bunlar hep külfet, yük ve kırılıyor. Mesela en son ayaklarım için bir leğen almıştım. Taşınırken hamal küt diye bastı, çat diye gitti. Ne yapayım şimdi adamcağıza ne söyleyeyim? Bu kocaman kanepeleri, buzdolaplarını taşıyorlar. Hamallar olmasa ne yapacağız? Kolay değil yani. Ben 2 tane torba taşıdım, belim gitti. O sebeple bir leğen hamaldan daha önemli değil. Canları sağ olsun. Ama o zamandan bu zamana bir ayak leğeni alamadım.
Kırılınca üzülüyorum ve yerine yenisini almam epey bir zaman sürüyor. O sebeple daha pratik bir şey yapacağım. İnternette araştırdım. Böyle plastik su şişelerinden yapılıyor. Ben de öyle bir şey yapmaya karar verdim. Bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya. Kızım da mutlu olsun. Kuşları izlesin. Değil mi kızım? Hı? Annesinin güzeli bu. Annesinin bıyıklı kızı bu. Annesinin bıyıklı paşası bu. Hı? Hemen hemen ısırma moduna geçti ama. Pancar saplarını ve havuçları kavuruyorum. Soğan da eklenebilir. Ancak bizim evimizde şu anda Adana soğanı var. Çıtır çıtır böyle beyaz, gevrek, inanılmaz lezzetli. Bundan yaklaşık bir 10 yıl önce Adana'ya gitmiştik. Böyle küçücük, müstakil bir ev, köy evi. Eski zamanlardan kalma bir mimariye sahip. Orada bir yığın soğan vardı. Küçücük küçücük böyle tarlada kalan üründen sonra tarlaya girilir ve başak yapılır. Yani kalanlar taranır böyle israf olmasın diye. Gözden kaçanlar toplanır. İşte o başak yapılan soğanlar böyle yığılmış evin önüne. Ben de hani dedim ki aman soğan her yerde bulunuyor yani. Bir de kendime yük mü yapacağım dedim. 2 torba, 2 poşet falan aldım. Israr ettiler sürekli al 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 diye. Ben gerek görmedim çünkü yorucu bir yolculuk geçirmiştik. Sanırım o zaman arabamız Şahin markaydı. Çocuklar küçüktü. Ve 10-12 saat yolculuk yapmıştık. O sebeple almak istemedim. Her yerde bulunuyor soğan, uygun fiyatlı diye. Sonra o soğanı bir yedik, aman Allah'ım. Dedim ben bugüne kadar soğan yememişim ki. Hani bizim yediğimiz soğanlar böyle kalın zarlı, acımsı, doğrarken şakur şukur gözlerinden yaş gelen soğanlar, sarı kabuklu. Ama bu beyaz, çıtır çıtır, acısız, çok lezzetli soğanlardı. Arkadaşlarıma verdim. Arkadaşlarım bayıldılar. Dediler bu nasıl bir soğanmış? Biz daha önce soğan yememişiz. Ve o zaman pişman oldum biraz <laughs> daha almadığımı ama sonuçta o insanlara da lazım. Hani ikram edilen bir şeyin de suyunu çıkartmamak lazım. Eğer o kişiler ondan gelir sağlıyorsa ya da o ürünü toplayıp evlerinin önüne getirdilerse, bunun için bir emek harcadılarsa, hani buyurun alın dendiğinde hunharca almamak gerekiyor ya da bir miktar emeklerinin karşılığını vermek gerekiyor. Şimdi bizim akrabamız olduğu için para veremeyiz. Ama o gündür bugündür biz yana yana Adana soğanı arıyoruz.
Bulduğumuzda da çok mutlu oluyoruz. Şimdi evde sarı soğan kalmamış, beyaz soğan var. Adana soğanı. O yüzden koymadım yemeğe. Dedim. Adana soğanlarımı bitiremem. Onları çünkü böyle leblebi gibi yiyoruz yemeğin yanında. Evet, koku oluyor maalesef. Özellikle terleyince. Ama ne yapalım yani işte. Lezzetli oluyor. Allah rahmet eylesin.
O bizim oradaki kedi mamalarını yiyen orası galiba, değil mi?
Ha gider o, meleğe gidiyor ta karşıdan oraya.
Bak. Ismış o. Gel. Gel bizim evde. Ay ay ay.
Vay Allah, dedesine bak ya.
Ay dedesi. Ay dedesi vallahi var ya. Bu bile büyüdü desene ha.
Dedesine bak ya. Bu da büyüdü Sabahattin abi lan.
Vallahi ya. Bizim geldiğimizde bebekti.
Aynen.